Herkesin merakla cevabını aradığı bir soru var. Kıyamet ne zaman kopacak? Gerçekten önemli mi acaba kıyametin ne zaman kopacağını bilmek? Kopacağı muhakkak olan kıyametin nedense hep zamanı merak edilmiş. Bizim gibi ashab ve diğer insanlar da merak etmiş ve sormuşlar Resulullah'a. O kadar çok sorulmuş olacak ki Kur'an'a da konu olmuş ama zamanı orada da bildirilmemiş. Kur'an'da daha çok kıyamet sahneleri anlatılmış. O gün yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı atacak. Arz ve dağlar yerlerinden kaldırılıp şiddetle birbirine çarparak darmadağın olacak. Dağılıp toz duman haline gelecek. O gün gök erimiş bir maden gibi olacak. Dağlar da atılmış renkli yün gibi olacak. Gözler dehşetle açılacak, ay tutulup güneşle ay birleştirilecek. Emziren kadın emzirdiği yavrusunu unutacak. Her hamile kadın yükünü karnındaki çocuğunu düşürecek ve daha birçok detay. Ama kıyametin ne zaman kopacağına dair bir bilgi verilmemiş. Acaba Resulullah'a sorsaydık bize ne derdi? Kıyametin kopma zamanı hakkında neler söylerdi? Gelin bu soruyu huzur-u kibriyada kendisine biz sormuş olalım. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatsın, biz de hayalen kendimizi orada görüp cevabını can kulağıyla dinleyelim. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kıyamet için ne hazırladın buyurdular. Allah ve Resulünün sevgisini dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber o halde sen sevdiğin ile berabersin buyurdular. Anlaşılacağı üzere Hazreti Peygamber kıyametin kopma zamanından çok kişinin ona hazır olup olmaması ile ilgilenmiş. Nitekim Yüce Rabbimiz de onlar yola gelmek için kıyamet vaktinin ansızın gelivermesini mi bekliyorlar? Halbuki onun alametleri geldi. O gelip çatınca akıllarını başlarına devşirmeleri neye yarar buyurmuşlardır. Şimdi düşünüp kendimize sorma zamanı. Kopacağı muhakkak olan kıyamet için bir hazırlığımız var mı? Veya şöyle soralım. Kaçacak hiçbir yerin olmadığı o günde bizi kıyametin dehşetinden kurtaracak kadar Allah ve peygamber sevgimiz var mı? Cevabı bizde ve davranışlarımızda saklı.